Geldi.
Harika bir tral. Yalandırma. Allah! Kaldır. Al içeri.
Oo, eşek gibi hem de.
Al içeri. İşte bu. İşte bu. Abi hemen hemen livara. Hemen livara.
Aslan gibi çıktı ya.
Dur.
Çıkarıversen Yusuf abi. Bez var.
Harika. Yakala abi balığı. Evet. Hadi bakalım inşallah. Yavaş gelsin. Bayram kardeşimin ilk baraküdası mı acaba? Daha önce hiç baraküda tutmamıştım ne diyor, demişti. Gümüş renkli, siyah benekli zip bait'imiz tabana girdi. Tral o zaman. Tral. Sar sar sar. Az geri çekil. Tekne yaptı. Yazılı orkinos.
İri yazılı.
Yavaş.
Evet.
Harika. Harika. Bir saat, sahtenin burnundan tut.
Alırım.
Sahtenin burnundan tut. Gagadan. Heh. Uzat.
Alırım dedim mi alırım.
Harika. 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 Uzat. Harikasın kardeşim. Tebrik ederim.
Dried out tears of sorrow.